İşte burada yıllar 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 önce kulaklarını çınlatıyorum, edebiyat öğretmenim İnanılmaz derecede kitap okuturdu bize. Aslında iyi bir şey yapıyormuş. Tabii ki bunun farkına çok sonraları vardım. Hiç sevmiyorum kitap okumayı ve gerçekten nefret ediyorum derecesinde diyebilirim o zamanlar. Öğretmenimiz her hafta bir kitap, tabii büyük yazarlardan kitaplar seçiyor. Bir hafta süre veriyor ve dolayısıyla da o kitabı bir hafta içinde bitirip özetini çıkartmamızı istiyor. Ben de tabii yalvar yakar ablama yalvarıyorum. Çünkü kitap okumaktan hoşlanmıyorum ve büyük uğraşlar sonrasında ablama o kitabın özetini çıkarttırıyorum. Ablam da ne kadar bıkmış olsa ki, yani bunu çokça kez yapmadı tabii ama yapmışlığı da çok. Ne kadar bıkmış olsa ki bana bir gün şu kitabı verdi. Bunu. Tabii bu değil. <laughs> Bunun aynısı. Ve benden bu kitabı okumamı istedi. Tabii onu kırmamak adına birkaç sayfasına başlayıp bırakmayı planlıyorum. Sonrasında birkaç sayfasını okuduktan sonrasında tam 1,5 günde bu kitabı bitirdim. Ve dolayısıyla da birazcık da kalınca bir kitap aslında. Şöyle göstereyim. Kaç sayfaymış hatta bakalım. Şöyle ki bol miktarda 350 sayfadan biraz fazla. Dolayısıyla da bu kitap benim hayatımı değiştirdi. Gerçekten bu kitapla birlikte kitap okuma alışkanlığı kazandım ve yoktu bu kitap kitaplığımda. Çünkü sanıyorum ki 16 yıl öncesinden bahsediyorum. Yani bu kitap benim elime geçtiğimde emanetti kitapta, bir yerine gitti kitap. Dolayısıyla da kitaplığımda olmasını istediğim bir kitaptı ve geçenlerde internetten araştırırken nerede vardır diye ben bulamadım. Hayatımda öyle güzel bir adam var ki o adam bu kitabı buldu <laughs> ve kitaplığıma yerleştirdi. Ona da buradan teşekkür ederim tekrardan. Bu kitap, şu açıklama kısmı görünsün diye aslında tutuyorum biraz da. Bu kitabı herkese tavsiye ediyorum. Okumayı sevmeyen kardeşleriniz, çocuklarınız, tabii 14 yaş ve üzeri olmalı bence bu kitabı okuyan kişinin. Kesinlikle tavsiye edebilirsiniz ve bu kitapla birlikte muhtemelen kitap okuma alışkanlığı kazanacaktır. Kazanmıyorsa da artık bırakın gitsin zaten. Dolayısıyla da bu kitap benim kitaplığımda ben var olduğum sürece var olacak. Hem kitap benim için kıymetli hem de gönderen kişi kıymetli. Dolayısıyla da dilerim ki sizin de hoşunuza gider, seversiniz. Bu kitabın açıklaması da YouTube kanalımda kalsın istiyorum. Çünkü bu kitap benim hayatımı değiştirdi. Dilerim siz de seversiniz.